Ama bir tanem, üç gündür senden telefon bekliyorum. Sen beni özlemedin mi canım?
Ne lan bu? Alt tarafı bir gece takıldık. Nedir bu canım bir tanem lafları? Ya çok yoğunum, fırsat bulamadım.
Dudaklarını, öpmelerini unutamadım. O yumuşacık dokunuşlarını.
Sarhoş kafayla neler yapmışım üf. Oh, sonra konuşuruz.
Otur, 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 otur. Benim bilgisayarımda bir problem var Otis. Player'da daha doğrusu. Filmlerimi tam anlamıyla seyredemiyorum. Senden ricam bir bakar mısın? Sen anlıyorsun bu işlerden.
Evet, bakayım. QuickTime'e de yüklüyorum efendim.
O ne? Ne işe yarıyor?
Anlatsam anlayacaksın sanki.
Yeni filmlerin fragmanlarını seyredemiyorum.
Oho, girmediği porno site kalmamış bizim ihtiyarın. Tabii tabii haklısınız efendim. Seyretmek lazım fragmanları. Hah, tamamdır. Yükledim efendim.
Çok teşekkür ederim canımsın.
Rica ederim. İyi seyirler.
Çok mersi.
Sen bu porno sitelerindeki filmlere daldın mı bir daha çıkamazsın. <laughs> Biz de rahat ederiz. Oo, öğle yemeği saati gelmiş. İşten zaten kaytarıyoruz. Şimdi yemekten de kaytarırsak çok ayıp olur. Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun abi.
Hayret, yeni hatunun masası boş kalmış. Afiyet olsun. Oturabilir miyim? Ses çıkmadığına göre oturabilirim. İlk izlenim çok önemli. Mevzuya farklı bir yerden girmeli ama nereden? Hı. Pazar günü D V D'den Anlat İstanbul filmini izledim. Eğer izlediysen Amores Perros filmine ne kadar benzediğini fark etmişsindir. Senaryosu farklı ama kurgusu aynı olunca filmden soğuyor insan.
Türkiye'de adet böyle midir? Yani bir kadın bir işe başladığında çevresindeki bütün erkekler tek tek şansını mı dener?
Şans mı?
Ama bak sen çok orijinal bir giriş yaptın. Hani tebrik ederim.
Ne demek istediğini anlayamadım. Masana oturmadan önce söyleseydin başka bir yere otururdum. Kızı canından bezdirmiş lavuklar.
İyi de bu kadar çok boş masa varken gelip benim masama oturdun.
Yemek yemek sosyal bir durumdur. Tek başıma da yerdim ama. Neyse. Fazla rahatsız etmeyeyim. Afiyet olsun.
Otis abi hayırdır? Yemedin yemeğini.
Çok yağlıydı, yiyemedim.
Tabii tabii. Kimse yiyemedi o yemeği zaten.
Of, midem kazınıyor. Kıza tavır koyacağım diye öleceğim açlıktan.
<laughs> Domatesli kaşarlı sandviç sever misin? Yemekteki kabalığım için küçük bir rüşvet bu. Ne bakıyorsun öyle? <laughs> Benim yüzümden aç kaldın. Hadi afiyet olsun. Parmağından çıkardığı alyansın hala izi belli. Ve adam hala abuk subuk kuru yapıyor bana. Ya inanamıyorum ya. Resmen salak yerine koyuyor beni.
Bizim Şükrü bu.
Yok bilgisayarda bir şey göstereceğim diye yanaşmalar. E-mail adresimi alıp pespaye aşk şiirleri yollamalar. Çay içmeye davet edenleri saymıyorum bile. Aa, yaşlı başlı biri daha var.
Yaşlı başlı kim var ki ajansta? Ah, patron demiyorsun herhalde.
Ta kendisi. Ama bu aramızda kalsın.
Şimdi anlaşıldı neden aniden pornoya merak sardığı. Adamcağız unuttuklarını hatırlamaya çalışıyormuş meğer.
Ök geldi ya. Ne kadar çok abazan varmış.
Aman, erkeklerin doğasında var.
Öyle diyorsun. Yok öyle bir şey ya. Ben İsviçre'de, Hollanda'da beş yıl yaşadım. Ama böyle erkeklerle karşılaşmadım. Asla.
<laughs> Gaydir onlar. Sahipsiz gördükleri için başına geliyor bunlar.
Sahip mi? Saçma. Ben kendi başıma bir bireyim.
Eh, kulağa hoş gelmiyor ama burası böyle. Ondan bir iş çıkmaz. Anlaşıldı. Şey, sana bir önerim var.
Nedir?
İkimiz çıkıyor gibi takılırsak kimse yaklaşmaz sana. Yani erkek arkadaşın yok değil mi senin?
Benim yok. Ama senin kız arkadaşın varsa sorun çıkabilir yani. Neyse deneyelim.
Hayır. Hayır yok. Ayrıldık.
Aa.
Hayatım, bardan bir içki daha alır mısın bana?
Hayatım mı? Tamamdır bu iş. Tabii hayatım. Art arda gelen içkiler arkadaşlarımızın şeklini değiştiriyordu. O gece çıkışta ödeyeceğim hesabın gacırt olmasını umursamadan arkadaşımın libidosunun tavan yapmasını bekledim. Geçenlerde Kelebeğin Rüyası'nı izledik. Filmde üç saat sürüyor. Yani üç saat. Arkadaşım biri demesin mi? Çabuk izleyin de artık gidelim eve ya.
Filmi çabuk izlemeni istedim.
Evet.
<laughs> Aşırı saçma ya.
Bir de şunu dinle.
Yok hayır, sen az önce bir şeyden bahs. Hani adamın gözünde gözlük var. Hala gözlüğünü arıyor diye. <laughs> Çok fenaydı işte.
İyice kelle oldu bu. Her şeye gülüyor. <laughs> Bu sinerjiyi kaybetmeden eve götürmeli. Bak ne diyeceğim. Benim evin manzarasını hiç gördün mü?
Ben sana gelmedim ki.
Aa, o zaman tam zamanı hadi.
E, gidelim o zaman.
E gidelim artık.
Ne duruyoruz?
Hadi.
Gidelim.
Yes.
Ay ne yağlı cildi varmış ya. İğrenç de ter kokuyor üstelik. Üf. Memeleri de ceviz kadar. Yok, ceviz büyük oldu. Kapı zili kadar. En iyisi bununla arkadaş kalmak. Onunla yatağa girdikten sonra aslında arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu ve sekse kurban edilmemesi gerektiğini bir kez daha anladım. Tabii yerseniz.